Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bir dinozor diyarı ama burası uzaktı. Ee, etrafıma baktığımda gelenler var. Yani bir yirmi kişi oluruz herhalde arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu arada One Man Squad'ız burada. Bunu hemen alayım ben. İnenleri bir karşılamam lazım. Kimi alsak? Sen bir düş. Bir dakika. Sen de havada bayıl. Kardeşim gidin bak köşede ölün ya. Millete vermeyin ki. Ayıp oluyor ya. Evet şimdi. Nereye rushlasak, nereye rushlasak. Şurada biri yok mu? Evet. Sen de bir bayıl. Sen de bayıl. Bak. Sen de bayıl. Herkesi bayıltırım bak. <laughs> Çok çılgınım şu an. Çok tehlikeliyim. Vallahi bana bulaşmayın ha. Hop. Ah, devam etsem bayılıyormuş. Ya benim baygınlar ne oldu acaba ya? Onları düşünmeden edemiyorum. Senin canın az. Biz onu ben bir doldurayım. Şuradan mı bekliyor? Hop. Hop.
Hello there.
Ah be, ah be kardeşim. Ver bakayım şunları. Heh. Tamam. Topla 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 topla. üç kilimiz var. Artmalı. Oo, bir ses var. Aha. O kill de geldi. Aha. Baygınlarımdan biri. Tamam. Ama şurada arkadaşlar benim baygınlar geldi mi bilmiyorum ama diğer tarafta var. Hatta buradan bir yardıralım oraya doğru. Bir gidelim bakalım neler oluyor. Evet kardeşim, benim burada baygınlar olacaktı ya. Gören oldu mu? Buggy. Bak. Bir bayılın artık. Aha. Sen de öl. Benim işim var şu an kardeşim. Şurada bir yerde onlar. Tamam. Diğeri mi baygın? Şimdi anlayacağız.
Bir tane de güdümlüm var kardeşim. Ne olur ne olmaz. Onu da atayım. Eksik kalmasın orası. Aha. Aa tamam. Tamam okey okey okey. Ben bayıltmışım bunları aslında. Molotof'a falan yandılar. Güzel güzel. Ver bakalım her şeyi. Evet. İyi başladık ya. Tamamdır. Oo kardeşim ateş ettin, hayatını kaybettin şu an. Yanlış yaptım bak. Nerede? Tamam. Buggy'ye bak ya. Aha. Lan Trex'i çalacaklar. Trex tamam. Güvendesin. Geldim. Aha. Bir dakika. Ne yapıyorsun? <laughs> Aferin kardeşim. Ayna bak. Trex'i çalacak. Gözlüğü etrafı da kesiyor böyle. Kimse var mı yok mu? Ona bakıyor. Şunu aç bakalım. Şu yukarıya kimse gelmesin ya. Bak hemen çıkalım. yetmiş kişi var. Kill rekoru gelir bak. Ha, Groza var. Groza'yı bir çekelim değil mi arkadaşlar? Şunu at. Yanlış oldu. Pardon. Evet. Güzel güzel bir kutu açılımı oldu. M G de olabilirdi. Tamam. İnen yok gibi. İnen yoksa kaçarız artık. Sende neler var? Bize ne getirmiş? Mermi. Mermi. Okey okey okey. Evet. Ufaktan kaçalım ha. on bir kill yapabildik arkadaşlar. Bence güzel. Buradan böyle e, canımız dahilinde. Aha. Kardeşim pardon. Pardon seni unuttum. Bak haklısın haklısın. Ne desen haklısın Allah. Gel. Şuraya çıkılıyor mu? Şuraya niye çıkılmıyor ama ya? Bak bak nasıl bakıyor. Hop. Dikizi açmış bizi bekliyor. Hain insan. <laughs> Güzel. Bize bir kill daha verdi arkadaşlar. on iki kill'le buradan çıkış yapıyoruz. Güzel hadi bakalım. Oo bak araç gördüm. Burada bir mevzu var. Ne oluyor kardeşim? Hemen çözelim. Nerede? Ha uyandırmıyor. Bir dakika. Allah Allah. Sanki içeride birini gördüm. Hayda. Bir şey gördüm gibi oldu da bak şurada birisi. Değil mi? Uyandırdı mı acaba bu? Ah sağda. Sesleri yanlış mı aldık? Ne oluyor? Ay tam orada bak. Merdiven tarafında takılıyordu da göremedim. Kardeşim şöyle bir gelsem. Bu şekilde seni yakalar mıyız? Bakayım. Oo çatıya çıktı. Bak yanlış yaptın. Yanlış yapıyorsun. Bak. Lan can kalmadı. Ah çıkamadım. Bir canımızı basalım ondan sonra çatıdan hallederiz bence ya. Sorun olmaz.
Tamam. Oo, arkada. Biri T-Rex'imizi mi çalacak? Buna izin vermeyiz. Sorun yok, sorun yok. Güvendesin, güvende. Hallettim ya, hallettim. No problem. Bir sis atıp korkutsak. Aa, gösteriyor. Bir tane daha atayım. Tam kıpırdasın oradan ya. Heh. Evet, göster kardeşim. <laughs> Bomba zannetti. Ah be. <laughs> Güzel. Buradan iki kill kopardık. İyi, iyi. İyidir. Ama şöyle üçlü dörtlü denk gelse daha iyi olacak da killimiz artmıyor kardeşim. Olmaz böyle. Kardeşim şöyle bir üç beş kill salın ya. Valla bak sayı çok kötü azalıyor. Bende kill yok. Toki'ye de girmek istemiyorum arkadaşlar ya. Çok fazla zaman kaybediyoruz Toki'de. Killer kaçıyor. Bak rekor kırabilecek bir seviyedeyiz. Ama yok. Ah, kasıyor burası da. Ya Toki mi ya? Toki mi gerçekten? Ah. Boçuk. Boçuk gel gel gel. Gel kill lazım gel. Adam adam ya işte bak böyle ya. Burada da araç var da. Hmm. Ya Toki beni çağırıyor. Ama bilemiyorum. <laughs> Zaman kaybedeceğiz diye ben bakıyorum yine etrafa böyle üçlü dörtlü esek patlatsak ha. Basitinden. Onlar da bize denk gelmiyor değil mi? Oo. Aha. Ne oluyor? Bir dakika sen bir gel. Sen de bir gel. Tamam güzel. Şunları bir bitirelim. Okey. Hain botçuk gel bakayım buraya. Tamam güzel. Yani şu an Toki zamanımı bilemiyorum. Bak hakkımız var. Dalabiliriz. Bir bakalım kimse çıkmazsa yapacak bir şey kalmıyor. Bak tarıyorlar. Tarıyorlar hala. Ha, evet. Kimse yok gibi arkadaşlar ya. Hain insanlar. Şöyle üç dört kişi bir çatışsa araç fight yapsa aradan geçsem hepsini alsam ya. Arkadaşlar mecbur Toki'ye bir baskınımız olacak ya. Yazıklar olsun ya. Kill bulamıyoruz. Bu nedir ya? Toki'ye muhtaç kaldık. Ha, tamam. Birinin yerini biliyoruz. Şurada en üst katta. Aa, bu da çatıda. Okey. Kardeşim bak T-Rex'i çalmak yok. Açığa bıraktım he. Atlayacaksan atla. Bence atla.
Geriye gitti de. Hadi bakalım. Bir hasar vermiş midir? Bence vermedi. <laughs> Ya ah. Lan. Onu mu öldürdü? Çıtır çıtır mı peki şu an? Biz satalım bari. Oo, tehlikeli. Öyle bir şey yok. Gittin adamı arkadan vurdun ya. O kill belki bana lazımdı. Hemen dibimiz var arkadaşlar. Hmm. Okay bro. Biraz bekle. Şöyle bir toparlayayım. Güdümlü var. Aldık onu. Tamamdır. Buyurun. Neredesin? Hop bak burada bir yerde. Şöyle bir gelirsem. Aha.
Merhabalar.
Ah be. A M R sende demek ha. Şu takım arkadaşına da gidebiliyor muyum? Düşme lütfen. Lütfen ya. Ya ne güzel gidiyordum ya. Neyse az çok yerini biliyorum ben onun. Ah. Ya nereden çık? Ben küçük oda diye tahmin ediyordum da. <laughs> Gez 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 geliyorum. Aynı insan. Aa, canını basıyor. Bir dakika. Ah şurada. Oo, molotof. Kardeşim kötü bir haberim var. Bir tane de güdümlü atalım. Ortalık şenlen. Lan bir dakika ne oluyor? Ya bu adam bizi gezdirecek ha. Aha. Bak ya. Gitmediği yer kalmadı. Bak bak. Biraz yedi, biz de yedik. Aha. Rush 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 rush. Hadi artık bitirelim bu işi. Vallahi çok uzattık ya kardeşim. Kaldık Toki'de ya. Bunlarda iyi D B S yok ha. Dedim birinden D B S çıkar, beni bir korkutuyor. Tek atıp bitiriyorlar ya. Evet alan bu taraflarda, yine Rozhok'a geri döndük. Bu ne ya? Kill vermiyor ki bu hain Rozhok. Sadece ge- bakıyoruz geçiyoruz ya. Ah. Lan ne oluyor? Bir dakika. Ah ezilmedi. Ya nasıl? Lan nasıl ezilmiyor? Hayır. Ay ezdim ama.
Evet, güzel bir iniş yaptık bence ya. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şuradan hemen silahımızı çekelim. Q B S mi diyorsun? Okeyim. Ona da okeyim. Sen in bakayım. Evet, o topuk. Onu artık yakalayamayız, o gitti. Şimdi ama canı hep yarım kalacak. Bir baygınımız. Tamam. Sağdan gelen var. Kardeşim. Bir dakika. Bir dakika. Bir, bir yanalım ya. Ortamı bir ısıtalım. Böyle olmuyor ha. O çıtır çıtır ha şu an. Tamam. O öldü. Evet. Kardeşim. Bunu yakalamak biraz zor olabilir. Şunları bir ver bakayım. Fulle fulle fulle. Heh. Bakayım bir molotofumuz var. Orada da bir ortalığı bir ısıtalım diye düşünüyorum. Bakalım. Isınacak mı ortalık? Ya nasıl ama ya? Ah, o da bayıldı. Kili gelmeli. Kili gelmeli. Bak kabul etmem ha bunu bu şekilde. Şöyle bir intikam için geldim de kardeşim. Ha, kimse var mı? Lan. Bir dakika, daha yeni geldik. Kaçıyor bunlar. Ha, gel ez gel. Gel hadi bak. Bak şu an ezildim ha. Ah canım yanıyor. Yapmayın. İnseler vuracağım, inmiyor. Hain. Ah. Güzel, ikisi baygın. Şöyle killerimizi çekelim. Temiz. Kardeşim orada bekle, kill çal, tamam mı? Başka bir görev yok sanki ya. Gel sen de benden intikam al gel. Ben burayı bir temizleyeceğim. Ee, lootlarıma öyle bakacağım. Aha, vallahi geliyor. Evet. Kardeşim sen bittin ha. Vallahi canım azdı. Yani videoyu bitirecekti resmen. Lan dönsene. Abi Trex dönmüyor. Heh, tamam düzeldi. Gel kardeşim. O taş seni korumaz ama ha. Kardeşim kili verir misin? Heh. Çok uğraşmadan gideyim ben. Evet. Oy, M dört getirmiş ama neyse arkadaşlar biz daha iyi şeyleri bulacağız birazdan ya. Çok fazla hemen loot yapmadan kaçıp şuradaki lootlara bakmam gerekiyor. Allah. Ya ben bu Raptor'u hep eziyorum ya. Bak şurada bir tane botçuk mu var? Botçuk değil gibi. Bak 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 bak. Ah. Ah be kardeşim, gelir gelmez de ölmezsin. Lan ya Trex'i bir rahat bırakın ya. Bak geldi, dibime geldi. Bak çok tehlikeli hareketler yapıyorsun. Tehlikeliyim bak kardeşim. Bekle tamam.
Nerede? Ha, gördüm. Bak bak ya. <laughs> Hareketlere bak. Bak alan geliyor bak. Şimdi arkadaşlar fake'i iyi izleyin. Hop. Selam. <laughs> Kardeşim beraber tarayalım T-Rex'i ya. Hızlı atlamanız lazım. Bazen tabii atlatmıyor. Sizde oluyor mu arkadaşlar? Bir yazar mısınız? Bazen böyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Tam diyorum atlayayım burada, atlayamıyorum mesela. Bekletiyor, tutuyor seni. Uy bak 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 bak. Her şey var ya. Her şey ya. Ne ararsan var adamlarda. Ama bir sniper olaydı daha iyi olmaz mıydı? Şunu bırak. Şurada neler var? Bak sende daha güzel şeyler var bence. Ha, Groza'sı var. Şöyle bir bakalım. Alalım ya Groza'yı. Tam da var ya, U M P fulllemiştim ha. Valla. Yazık oldu. Ne oluyor ya? Tamam. Bir canımızı basalım. Kaçalım. O ne öyle? Oo, o birine sıkıyor. Bir dakika. Hemen geliyorum. Hemen. Bir yerde bir kill varsa alırım. Alırım o kill'i. Geldim geldim. Nerede? Aa, şurada bir şey duruyor. A F K mı? Ah be kardeşim. Bak. Bir botçuk daha gelmiş onu öldürmeye. Botçuk sen de öl. Aynen. Helal. Güzel. on kill. Temiz. Evet, şuraya bir... Aha. Bak drop'u alma. Drop'u. Bırak, geri bırak. Drop'u çaldı arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Allah. Ya bak T-Rex, T-Rex'e atıyorsun ama bak. O mermiler T-Rex'e gitti hep. Onu ne yapacağız? Oha, oradan bomba mı atıyorsun? Bir daha atsana. Hadi. Sol eve geçti. Bu, o bomba atmamış, sis atmış bu arada takım arkadaşını kurtarmak için. Ama ben bomba atacağım ona. Güdümlüleri satın aldım. Hazırım. Hadi kardeşim. Burası kaç kişi acaba? Ne yapıyor öyle? Ha? Ya devam etsem var ya vurdum ha. Neyse neyse çıkman lazım bak. Ölecek takım arkadaşın ölecek bak, yanlış yapıyorsun. Tamam. Ha tamam. Takım arkadaşı öldü arkadaşlar. Şimdi şuradan şunu bir de şunu alalım. Yani M dördü biraz fullleyelim değil mi? M dört fulllenmeli. Güzel.
Trex'cim gel. Devamını seninle getirebiliriz bence. Evet, bu baygını kim uyandıracak mesela? Var mı? Senin de bir takım arkadaşın vardır şimdi kardeşim. Ezilmiyor. Ezemiyoruz. Aha geldi. Bir dakika. Öyle bir şey yok. Tamam, o da baygın. Bak son adam burada galiba. Kardeşim geliyorum. Geleceğim ama ya killere inşallah bir şey olmaz. Allah. Allah çok kötü. Şuranın üstünde bir yerde o. Bak bende de var ha. Aracı park etmiş, taşa vurmuş. Gelmiş bomba atıyor bize. Hop. Bak bu güzel gitti. Allah. Ay. Tamam, okey. Ortalığı ısıtamıyoruz. Tamam. O zaman güdümleyelim. İkilimiz daha geldi. Bu adam güdümlüye ölmek istemiyor değil mi? Öyle bir durum seziyorum şu an. Kardeşim bak senin için daha ne yapayım ben ya? Yo. Bu bayılacak mı? No? Ha. Ya canı da yok ha. Vallahi bütün güdümleri boş harcadım ya. Canı da yokmuş ya. Neyse. Oo, hain bir botçuk mu? Gel bakayım buraya. Bu bayıldı ama. Böyle olmaz. Bu botçuğun bir de takım arkadaşı olacaktır buralarda. Bir bakalım. Gerçek oyuncu takım arkadaşıymış. Hadi. Ama bir kişi kaldı. Nerede acaba? Bak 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 bak. Haine bak. Bak nereye gidiyor? Neyse seni şimdi öldürmeyeyim. Oh! Trafik kazası he. Kendisi önüme atladı arkadaşlar. Bak ben sağdan gidiyordum. Hiç alakam bile yoktu ağaçla he. Birden önüme atladı ya. Şöyle bir hasar kontrol yapalım. Ee, baktığımızda iki bin üç yüz altmış hasar vermişiz. on yedi leş almışız. Livik'te bence bu kill sayısı güzel bir kill sayısı. Sona e, hain botçuklardan iki tane kalmış arkadaşlar. Gerçek oyuncu kalmamıştı. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.